Mert ve Yavru Kedi. Bir yardımseverlik hikayesi. Güneşli bir cumartesi öğleden sonrasıydı. 10 yaşındaki Mert, en yakın arkadaşları Ali ve Ayşe ile mahalle parkında buluşmuştu. Üçü de okulun yorucu haftasının ardından biraz eğlenmeye can atıyordu. Renkli tişörtleri ve neşeli kahkahaları ile park alanını dolduruyorlardı. Mert salıncakta yükselirken "Kim daha yükseğe çıkabilir?" diye bağırdı. Ali ve Ayşe de hemen yanındaki salıncaklara atlayıp yarışa katıldılar. Üçü de gökyüzüne doğru yükselirken sanki bulutlara dokunabileceklermiş gibi hissediyorlardı. Bir süre sonra salıncaklardan indiler ve kaydırağa yöneldiler. Sırayla kaydılar, her seferinde daha farklı pozisyonlar deneyerek gülüşüyorlardı. Ayşe başaşağı kaymayı denediğinde neredeyse düşüyordu ama Mert son anda onu yakaladı. Tam o sırada parkın ıssız köşesinden gelen cılız bir miyavlama sesi duydular. Üçü de şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. "Bu da neydi?" diye sordu Ali merakla. Mert, "Galiba bir kedi sesi," dedi ve sesin geldiği yöne doğru ilerlemeye başladı. Arkadaşları da onu takip etti. Çalıların arasına gizlenmiş, küçük, gri beyaz tüylü bir yavru kedi buldular. Zavallı hayvan titriyordu ve oldukça zayıf görünüyordu. Tüyleri karışmış, gözleri korkuyla açılmıştı. Mert yavaşça eğildi ve kediye yaklaştı. "Korkma küçük dostum, sana zarar vermeyeceğiz," dedi yumuşak bir sesle. Elini uzattı ve yavru kedinin başını nazikçe okşadı. Kedi önce biraz ürktü ama sonra Mert'in sıcak dokunuşuyla sakinleşmeye başladı. Ayşe endişeyle, "Çok zayıf görünüyor," dedi. "Kim bilir ne zamandır yemek yememiştir." Ali cebinden bir paket kraker çıkardı. "Belki bunu yiyebilir," diye önerdi. Ama Mert başını iki yana salladı. "Hayır, kedi maması değilse yavru kedilere vermek doğru olmaz. Hem hasta da olabilir." Mert düşünceli bir şekilde, "Onu veterinere götürmeliyiz," dedi. "Belki hasta veya yaralıdır. Ayrıca sahiplerini de bulmamız gerekebilir." Üç arkadaş hemen harekete geçti. Mert ceketini çıkarıp yavru kediyi nazikçe sardı ve kucağına aldı. Hep birlikte mahalledeki veteriner kliniğine doğru hızlı adımlarla yürümeye başladılar. Yolda giderken insanlar merakla onlara bakıyordu. Küçük bir kız yanlarına gelip kediye bakmak istedi. Mert, kediyi rahatsız etmemeye çalışarak kıza gösterdi. Kız da kediye küçük bir öpücük gönderdi. Nihayet veteriner kliniğine vardılar. Kapıyı çaldıklarında doktor Zeynep onları karşıladı. Çocukların telaşlı halini görünce hemen içeri aldı. "Ne oldu çocuklar? Bu minik dostunuzu nerede buldunuz?" diye sordu doktor.
Zeynep. Mert hızlıca durumu anlattı. Doktor Zeynep başını sallayarak dinledi ve yavru kediyi muayene etmeye başladı. Çocuklar merakla ve biraz da endişeyle izliyorlardı. Muayene bittiğinde doktor Zeynep gülümsedi. "İyi haberlerim var çocuklar," dedi. "Kedimiz sadece biraz aç ve susuz kalmış. Hafif bir soğuk algınlığı var ama başka ciddi bir sorunu yok. Siz onu tam zamanında bulmuşsunuz." Çocuklar rahat bir nefes aldılar. Doktor Zeynep yavru kediye su ve özel mama verdi. Tüylerini taradı ve gerekli ilaçları uyguladı. Kısa süre içinde minik kedi daha canlı ve enerjik görünmeye başladı. "Peki ya sahipleri?" diye sordu Ayşe. Doktor Zeynep, "Maalesef üzerinde bir tasma veya çip yok. Kayıp ilanlarına bakacağım ama sahipsiz olma ihtimali de var," diye yanıtladı. Mert kararlı bir şekilde, "Eğer sahibi çıkmazsa ben ona bakmak isterim," dedi. "Tabii ailemle konuşmam gerekecek." Doktor Zeynep, Mert'in omzuna dokundu. "Bu çok güzel bir düşünce Mert. Ama bir hayvan sahiplenmek büyük bir sorumluluk. Ailenle iyice konuşmalısın." Çocuklar klinikte biraz daha kalıp kediyle ilgilendiler. Ona bir isim vermeye karar verdiler ve hep birlikte Minnoş isminde karar kıldılar. Eve dönüş yolunda üçü de günün olaylarını heyecanla konuşuyorlardı. Mert ailesine durumu anlatmak için sabırsızlanıyordu. Ali ve Ayşe de arkadaşlarına destek olmak için onunla birlikte gitmeye karar verdiler. Mert'in ailesi başta biraz şaşırdı ama oğullarının ve arkadaşlarının bu sorumlu davranışından etkilendiler. Birkaç gün düşünmek için süre istediler. Bir hafta sonra Minnoş artık tamamen iyileşmişti ve sahipleri de bulunamamıştı. Mert'in ailesi kedinin bakımını üstlenmeyi kabul etti. Minnoş, Mert'in ailesinin yeni bir üyesi oldu. O günden sonra Mert, Ali ve Ayşe sık sık bir araya gelip Minnoş ile oynuyor, ona bakıyor ve bu deneyimin onlara öğrettiği şeyleri hatırlıyorlardı. Yardımseverliğin, sorumluluğun ve hayvan sevgisinin önemini. Bu olay, üç arkadaşın hayatında unutulmaz bir anı olarak kaldı ve belki de gelecekte onları veteriner ya da hayvan hakları savunucusu olmaya yönlendirecek bir tohum ekti.